Uzayın gizemleri birer birer çözülürken, sıra en gizemli nesnelerden biri olan kara deliklere geldi. Uluslararası bir araştırmacı ekibi, Samanyolu galaksisinin kalbinde, orta kütleli bir kara delik keşfetti. Bu keşif, evrendeki en nadir kara delik türlerinden biri olarak bilinen ve kara deliklerin kayıp halkası olarak da adlandırılan bu gizemli nesnelerin varlığını kanıtlıyor. Araştırmacılar, Sagittarius A, Sgr A, adlı süper kütleli kara deliğin yakınındaki bir yıldız kümesini gözlemlerken bu olağanüstü keşfe rastladılar. Gözlemler, orta kütleli bir kara deliğin varlığına dair kesin kanıtlar sunuyor. Bu kara deliğin kütlesi, Güneş'in kütlesinden yaklaşık 40.000 kat daha fazla ve Samanyolu'ndaki bilinen diğer orta kütleli kara deliklerden çok daha büyük. Keşif, galaksilerin oluşumu ve evriminde orta kütleli kara deliklerin rolü hakkındaki bilgilerimizi önemli ölçüde artıracak. Ayrıca kara deliklerin doğası ve evrendeki yerleri hakkındaki anlayışımızı da geliştirmemize yardımcı olacak. Bu heyecan verici bulgu, uzay araştırmaları için yeni bir çağa işaret ediyor ve önümüzdeki yıllarda çok daha fazla gizemli keşfin kapılarını aralayabilir. 2020 yılında, bilim insanları Hubble Uzay Teleskobu'nu kullanarak ilk orta kütleli kara deliği keşfettiler. Bu heyecan verici bulgu, evrendeki kara delik türleri hakkındaki bilgilerimizi önemli ölçüde genişletti. Keşfedilen kara delik IRS-13 olarak adlandırıldı ve rastgele hareket etmesi beklenen yıldız kümesinin düzenli bir şekilde hareket etmesine neden olduğu düşünüldü. Köln Üniversitesi'nden yapılan açıklamada, bu beklenmedik hareketin süper kütleli kara delikle etkileşimin kaynaklandığı ve kümenin gözlemlenen kompakt şeklini koruması için içinde bir şey olması gerektiği belirtildi. Bilim insanları, IRS-13 hakkındaki bilgilerimizi daha da geliştirmek için yeni gözlemler gerçekleştirmeyi planlıyor. Bu gözlemlerde James Webb Uzay Teleskobu ve Şili'de yapım aşamasında olan son derece büyük teleskop kullanılacak. Bu yeni teleskoplar, IRS-13'ün kütlesini ve boyutlarını daha hassas bir şekilde ölçmemize, kara deliğin etrafındaki yıldız kümesiyle olan etkileşimini incelememize ve hatta orta kütleli kara deliklerin nasıl oluştuğuna dair ipuçları bulmamıza yardımcı olacak. IRS-13 keşfi, evrenin işleyişi hakkındaki bilgilerimizi geliştirmek için önemli bir adımdır. Devam eden araştırmalar, bu gizemli nesneler hakkında daha fazla bilgi edinmemizi ve galaksilerin oluşumu ve evriminde oynadıkları rolü daha iyi anlamamızı sağlayacak. IRS-13, Samanyolu galaksisinin merkezine yakın Sagittarius A adlı süper kütleli kara deliğin yakınında bulunan bir yıldız kümesidir. Yakın zamanda keşfedilen bu orta kütleli kara delik, Güneş'in kütlesinden yaklaşık 40.000 kat daha fazladır ve bu da onu bilinen diğer orta kütleli kara deliklerden çok daha büyük yapmaktadır. IRS-13'ün keşfi, orta kütleli kara deliklerin varlığını kesin olarak kanıtlayan ilk keşiflerden biridir. Bu nadir kara delik türleri, süper kütleli kara deliklerden daha küçük ve yıldızlardan daha büyük kütlelere sahiptirler ve evrenin oluşumu ve evrimi hakkındaki bilgilerimizi geliştirmek için çok önemlidirler.
IRS-13'ün etrafındaki yıldız kümesi, düzenli bir şekilde hareket etmektedir. Bu beklenmedik hareket, IRS-13'ün süper kütleli kara delikle etkileşime girdiğine dair kanıtlar sunmaktadır. Bilim insanları, bu etkileşimi daha iyi anlamak için IRS-13 ve süper kütleli kara delik arasındaki kütle akışını incelemeyi planlamaktadırlar. IRS-13 hakkındaki bilgilerimizi daha da geliştirmek için yeni gözlemler yapılmaktadır. Bu gözlemlerde James Webb Uzay Teleskobu ve Şili'de yapım aşamasında olan son derece büyük teleskop kullanılacak. Bu teleskoplar, IRS-13'ün kütlesini ve boyutlarını daha hassas bir şekilde ölçmemize, kara deliğin etrafındaki yıldız kümesiyle olan etkileşimini incelememize ve hatta orta kütleli kara deliklerin nasıl oluştuğuna dair ipuçları bulmamıza yardımcı olacak. IRS-13, evrenin gizemlerini çözmek için önemli bir araçtır. Bu gizemli nesne hakkındaki araştırmalar, galaksilerin oluşumu ve evriminde orta kütleli kara deliklerin rolünü anlamamıza ve karanlık maddenin doğası gibi evrenin en büyük gizemlerinden bazılarını çözmemize yardımcı olabilir.